Seyircilerimiz kızlarınıza tanışsın.
Tamam.
Tanışsın mı?
Tanısınlar.
Ha?
Tabii. Onlarla iftihar ediyorum çünkü.
Şu kutuyu biraz açalım. Onlar da sizi iftihar ediyorlar.
Çünkü ben onlarla iftihar ediyorum. Çünkü onlar benim öğretmenlerim.
Değil mi?
Evet, İngilizce öğretmenlerim.
Evet.
Evet.
Gelsin bakalım Tuğba ile Funda. Kimsenin bilmediği kızları.
Evet.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ah canlarım benim.
Buyurun.
Merhabalar.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Funda. Buyurun babanızın yanına. Siz de hoş geldiniz.
Şöyle geçeyim mi? Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun babanızın yanına. Evet. Şöyle bir bakalım.
Evet.
Evet, güzel kızlar yani.
<laughs> Kara kara kızlar değil mi?
Kara kaşlı, kara gözlü.
Evet.
Güzel kızlar. Bu güzellikleri uzun nerede sakladınız Ferdi Bey?
Evet. Bunlar evet. Öğretmenlerim bunlar benim işte.
Evet, ikisi de İngilizce öğretmeni değil mi?
Evet. İşte İngilizce öğretmen.
Galiba siz daha büyüksünüz Tuğba ve sonra Funda.
Ben büyüğüm, evet. Evet.
Şimdi babanızın hayatını tabii ki siz biliyorsunuz. İnişlerini, çıkışlarını, duygularını, yaşadıklarını kızlar olarak siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Ve Ferdi Bey de ilk kez bunları seyircilerimizle paylaşıyor. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir abiniz olduğunu ne zaman öğrendiniz?
Yani hep vardı abimiz. <laughs> Öğrenmemize gerek yoktu. Zaten abimiz hep vardı. Bizimleydi yani.
Yani bizim hayatımızda işte abiniz bu gibi bir dönem olmadı. Abimiz her zaman hayatımızdaydı. Dolayısıyla şu yaşta öğrendik gibi bir şey söz konusu değil.
Evet.
Anneniz mi bakıyordu?
Hep birlikteydik biz.
Biz hep birlikteydik. Hep
Birlikte miyiz?
Tabii ki.
birlikteydik.
Öyle mi?
Evet.
Bakın bunu bilmiyorduk.
Biz her zaman birlikteydik.
Onlar baktılar evet ona.
Sahi mi?
Evet.
Hep birlikteydik hepimiz.
Şimdi aranız nasıl Timur'la?
Çok iyi.
Çok iyi. Yani çok iyi çünkü çok iyi bir insandı abim. Yani tanımanız gerekir.
Bakalım tanıyacağız belki de, bilemiyoruz ki.
Değil mi? Yani <laughs> evet, çok doğru.
Ne olacak bakalım programın sonuna doğru. Bilemiyoruz.
Doğru.
Bakalım ne olacak.
Çok iyi bir ilişkimiz.
Peki babanızı nasıl anlatıyorsunuz? Yani babanız tamam sanatçı ama sonuçta sizin babanız. O dedi ki Ferdi Bey, biraz önceki lafınızı bakalım kızlarınıza soralım. Ben babamdan baba şefkati göremediğim için belki o şefkati kızlarıma, çocuklarıma gösteremedim dedi.
Hı hı.
Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış.
Ben de katılmıyorum buna.
Buyurun.
Çünkü fazlasıyla gösterdi.
Ya ne bileyim ben işte yani işte artist hayatı baba yani ben onu söylemek istedim herhalde.
Yani babam hayır. Babam çok mütevazidir.
<clears throat>
Hayır babam...
Yani çok fazla böyle şunu yaparım ben, şöyle iyiyimdir, şöyle demez yani.
Hayır ben bir de şunu düşünüyorum.
Ama
İşlerin yoğunluğundan dolayı herhalde yeterince ilgilenemedim gibi geliyor ama.
İş çok yoğun evet. İş çok yoğun olduğu için çok fazla ilgilenmedim. O bakımdan söylüyorum ben yani. Başka bir şey değil.
evet ama yoksa çok duygusaldır.
Yok. Çocuklarımı severim ben yani.
Yani hep <laughs>
Süper. Süper baba.
Süper babanız mı?
destek, evet.
<laughs> Süper baba.
Süper babayı kim süper dede yaptı?
Evet.
Ne güzel bir şey değil mi?
Evet.
Ne güzel bir şey.
Evet.
Şimdi Tuğba ve Funda Hanımlar.
Siz babanızla hep yan yana, el ele, kol kola olamasanız da mutlaka onu sevdiniz. Bugün de geldiğinize göre bunca yıl kendinizi çok iyi bir şekilde sakladınız basından, kameralardan, değil mi?
Evet, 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 evet.
Çok iyi sakladınız ama artık bu babanızın programı, onu sevdiğinizi söylediniz bize telefona.
Evet, bu evet. Özel bir program.
Tabii ki geliriz dediler ve koşa koşa geldiler Ferdi Bey.
Evet. Evet. Her zaman. O
Bu çok özel
Olsunlar ya,
her zaman yanımızdaydı.
bir gün.
ben çocukları şey yapmak istemedim yani, rahatsız etmek istemedim yani.
Aa,
Çünkü onların bir mesleği var, bir işleri var. İşlerinden alıkoymak, efendime söyleyeyim. Bilmiyorum yani o bakımdan.
Ama siz sonuçta bir babasınız. Onlar da sizin
babam
Olsun ya.
çocuğunuz.
her zaman böyle çok ince düşünür.
Ben
Evet, çok.
Evet, gerçekten öyledir.
biraz
Yani
Başka insanlar için üzülür, önceden ne yaparlar, ne ederler diye düşünür.
<laughs>
<laughs>
şimdi mesela ben yalnızı çok seven bir insanım ben, değil mi? Şimdi bir başkasını yalnız düşünürken onun adına acırım.
Ah, bu da
<laughs>
Başkası için
enteresan.
Üzülürüm ya.
üzülür.
Üzülürüm yani.
Bu da enteresan.
Allah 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 derim. Kendime bakarım, kendim yalnızım halbuki.
Değil mi?
Evet.
Babanız bir de çok ilginç bir yapıya sahip. Hayatında en zor söylediği sözcük hayır sözcüğü. Biliyorsunuz hayatı, özellikle özel yaşantısını.
evet, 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 evet.
Annenize olan saygısı bir yerde hala duruyor.
Kesinlikle.
Onu kendisi itiraf etti.
Birbirlerine karşı hala, evet.
Evet, ama bir de tabii Necla Nazır olan aşkı var.
Hı hı.
Tuğçe ile aranız nasıl?
Çok iyi.
İyi bir ablalık yapıyor musunuz?
Yani yapmaya çalışıyoruz.
Elimizden geldiğince.
Seviyoruz. Onun da bizi sevdiğini biliyoruz. Yani bizim kardeşlerimizle, abimizle ya da işte ikimizle ya da ikisiyle hiçbir zaman bir problemimiz olmadı.
Çünkü kendinizde barışık gibi duruyorsunuz da o yüzden babanızı yaşadıklarınla kabul ediyorsunuz ve onu en azından yargılamıyorsunuz.
Hep birlikteydik. Aynen öyle. Evet. Evet. Kesinlikle onun yargısı, yani yargısı bize düşmez. Çünkü herkes bir şeyler yaşıyor hayatında. Babam da yılların şöhreti, yani şöhret bile onun yanında az kalır sonuçta. Herkesin yaşaması gereken bedel vardır.
Biz de
Şöhretin bedeli, yani her şey tabii ki.
Biraz sıyrıklar oluyor tabii insanın düşüp kalkarken, bu hayat o kadar
Olmaz mı?
Tabii ki.
kolay değil.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Öyle bizim gibi Anadolu'dan geleceksin, fakir çocuğu, efendime söyleyeyim, cahil, efendime söyleyeyim ama yetenek dolu. İnsanları öyle çok bu memlekette öyle alıp da birdenbire şey yapmazlar hanımefendi.
Tabii, çok doğru.
Evet, onu öyle insanlara öyle çok ucuz vermezler.
Babanızın en çok sevdiğiniz şarkısı hangisi? Onun sesinden dinlemeyi çok istediğiniz. Hani şöyle bize biraz şimdi söylesin, kızların yanı.
Benim var, yani ben gelirken arabada Funda'yla aynı şeyi konuşuyorduk.
söylesin, evet. <laughs>
Bir şarkısı var babamın ama ismini ben hatırlayamıyorum. Hep diyorum babama, bir klibi vardı. İşte kar yağıyordu.
Şu genç ömrümün taze çağında diye başlıyor ya.
Hangisi?
Yüreğimde yara var.
Evet, yüreğimde yara var işte. Ben
Ferdi Bey biraz kızlarınız için söyleyin.
Yüreğimde yara var, durmadan kanar.
İnsan olan insana böyle mi yapar?
Harika. Süper.
Evet.
Çok seviyorum şarkısını gerçekten. Çok da güzel söylüyor.
Evet. Yani biz böyle biz insanlarız. Yasemin Hanım, yani o kadar çok şey değiliz yani. Çok da enteresan değiliz.
Ama bakın bence bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Kızlarınız okumuşlar, eğitimli genç kızlar.
Allah razı olsun onlardan yani.
Onların sayesinde.
Ve
Evet, annemizin ve babamızın sayesinde.
Gerçekten öyle.
Öyle hayat.
ama şunu da söylemek gerekir ki normal şartlarda kızlarınız sizi asla yargılamadı. Dedi ki bir şöhretin bedeli vardı. Babam bu bedel neyse onu çekti. Siz de onun üzerine hemen çok güzel bir laf söylediniz. Bir takım sıyrıklar da olabiliyor dediniz.
Hanımefendi.
Genellikle kız çocukları annelerine karşı bir haksızlık yapıldığı zaman hep babaya cephe alırlar. Ama siz babanızı bir cephe almadınız. Onun yaşadığı aşkı, onun yaşadığı sevgiyi ona saygınızdan dolayı mı içinize sindirdiniz?
Ya bunda hem babamıza olan sevgimiz çok büyük rol oynadı. Hem saygımız hem de yetiştiğimiz ev, ailemiz, annemiz çok etkili oldu.
Evet. Yani
Yani yaşadığımız ortam çok özel bir ortamdı. Hiçbir zaman babam da annem de çok özel insanlar. Bu durumu bize hissettirmediler. Dolayısıyla hiçbir zaman biz babama karşı böyle bir hani hınç falan hissetmedik.
hınçla ya da bir nefretle büyümedik.
Her zaman sevgi dolu yaklaştık. O da öyle.
Evet.
Bunda belki de annenizin rolü, Zeliha'nın da rolü
Çok
Çok büyük, çok
çok
büyük, çok büyük.
büyük rolü vardı.
fazla ki sizi hiçbir zaman babanıza karşı yanlış bir şekilde doldurmamış.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, hiç asla.
Hayır, hiçbir zaman.
Çok ilginç Ferdi Bey.
Vallahi ne bileyim ilginç mi değil mi? <laughs> Bir şey söyleyemem yani. Doğrudur. Bana hiçbir şey söyleyemem. O hususta hiçbir şey söyleyemem. Çünkü o hususta hiç konuşmak da istemem yani. Böyle ben çocuklarım meydandalar.
Neden suçlu mu hissediyorsunuz?
Hep pırıl pırıl çocuklar. Allah'a çok şükürler olsun.
Evet.
Ve kültürlü okumuş çocuklar.
Onları evlendirdiniz de.
Evet.
Evlendirdim onları da efendime söyleyeyim. Şimdi onlar da insan yetiştiriyorlar.
Evet.
Evet.
Çocuklara eğitim veriyorlar. Güzel kişilikleriyle, güzel lisanlarıyla toplumumuza faydalı insanlar olarak yetiştiler. O yüzden çok mutluyum. Çünkü ben okuyamadım. Onlar okudu. Ben çok büyük gıda aldım ondan.
Çok doğru söylüyorsunuz. Oh, hiç öğretmeni yok babanızın.
Yok.
Evet, evet.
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 Hiç kitabı defteri olmadı ama sonuçta bugün kendi hayatını yazacak kadar, kendini ifade edecek kadar iyi konuşuyor ve yazıyor.
Evet. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi şöyle bir tablo istiyorum ben. Ferdi Bey ortaya gelir misiniz? Şöyle kızlarınız.
Yani.
Yani 40 yılda bir görüyoruz.
Evet.
<laughs> Biri sağ yanından, biri sol yanından öpsün, sonra gönderelim kızlarınızı.
Öyle mi?
Evet, tabii.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yok çekmiyoruz. Hayır, böyle bir görmek istiyorum. Şu mutluluğu bir görmek
Evet.
Zevkle.
istiyorum. Kızlar çok barışık kendine.
Evet.
<laughs> Oh, nasıl oldunuz? İyi hissettiniz mi kendinizi?
Ben her zaman iyiyim ya.
Kızlarınızla çok övünüyorsunuz gerçekten. Çünkü onlar hakikaten okumuş, ayakları yere basan ve de kültürlü genç kadınlar.
Evet. Evet.
Program başına biz hep oğlunuzdan söz ettik ya. Biz Timur'u da tabii ki programa çağırdık. Gelsin. İnsanlar onu görsün. Çünkü siz zaten o kadar kendine barışıksınız ki bunu söylemekte hiçbir sakınca görmüyorsunuz.
Ben <laughs> anlatamıyorum yani ben tabii ki barışık olmak zorundayım kendimle. Çünkü bir takım şeyler için hata yaptığımı kabul etmiyorum. Çünkü ben hayatım boyunca hiçbir kadını kırmadım. Hiçbir kadının ahını almadım ben. Diyorum ya ben namusum vardı. Teyzelerimin kızları, ne bileyim benim kız kardeşlerim bilmem ne katiyen böyle bir hata. Hatta böyle hata yapan insanlar da kızardım ben öyle yani.
Biraz sonra seyircilerimiz oğlunuzla tanışacak. Tabii şunu söylemek istiyorum. Biz Timur Bey'i çağırdık programımıza.
Evet.
Ama Timur Bey gelmedi. Neden dersiniz?
Gelmedi mi?
Evet.
Belki öyle uygun görmüştür o. Çünkü onu büyüten kadın rahat durmuyor kadın. Onu gördüğü zaman tekrar çocuğa bir takım şeyler yapıyor. Ona
Yoksa siz 24 saat
kötü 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 laflar söylüyor çünkü kadın. Çocuk üzülüyor o zaman da yani.
öyle mi?
Tabii yani o bakımdan çocuk. Çünkü onu herhalde internette mi ne görmüş çocuğun?
Oğlunuz şu mu? Biraz sonra gelecek bakın.
İnternette mi ne görmüş çocuğu durmadan işte böyle bilmem ne bilmem ne çocuğa şeylik yapıyor.
Timur bu mu?
Evet.
Evet.
Ya anlatabildim mi? Yani o bakımdan yani çocuk gelmemiş ondandır. Yani çünkü gördü mü hatırlıyordur herhalde çocuğu. Ondan sonra gene başlıyorlardı. Bu çocuğu şantaj yapmıyor. Biz geliriz işte orada dilenirim milenirim diyor çocuğa. <laughs> Çocuk da ağrına gidiyor tabii. Ondandır yani başka bir şey değildir.
Yoksa utanmayla ya da sıkılmayla bir ilgisi yok.
Alakası yok efendim, niye utansın ki ya? Ben ona söyledim, o gerçeği biliyor, her şeyi biliyor.
Ha, çok önemli bir şey söylediniz.
Tabii, tabii. O biliyor gerçeği.
Ne zaman söylediniz gerçeği?
Diyor, ne, her zaman söyledim ben ona.
Ha, ilk bir söylemişsinizdir yani. İlk ne zaman?
Söyledim ben, oğlum gerçeği işin durumu dedim budur. Onu anlattım. O kadın çünkü her zaman televizyonlara geliyor. Her kadın çıkıyor, çocuk benimdir diye sahip çıkanlar var. Hep görüyoruz yani. Ama benim hayatımda da böyle bir şey olduysa o da onun şeyi. Onu Allah'a verecek onun cevabını o kadın. Onun cevabını ona verecek.
Kadın dediğiniz Timur'un annesinden söz etmiyorsunuz.
Bunu onun annesi öldü. Bunun annesi öldü.
Evet.
Böbrek yetmezliğinden İsveç'te mi ne öldü kadın? Gitti Almanya'ya gitti bunun annesi.
Evet. Bunu yetiştiren kadın, kadın.
Bunu yetiştiren kadın evet ya bunu saklayan, bunu yetiştiren, kendi nüfusuna geçiştiren bilmem ne yapan yani.
Evet.
O kadın. Yani buna öyle kamuoyuna işte var gazeteciler,
Hatta benim oğlum diyen.
diğer işte o kadın. Evet işte. Onun için diyorum o çocuk onun için gelmemiştir. Şimdi gene hatırlayacak bu çocuğa. Ne diyelim, ne söyleyelim? Karşımızda bir enkaz var yani. Enkazın içine girip ne yapalım? Boğulalım mı yani? Adam gibi adam olur da karşında mücadele verirsin.
Değil mi? Şimdi bana mesela dedikler, mesela deseler ki mesela ya işte bu kadın böyle doğru söylüyor derim ben. Niye didişmem ben onunla çünkü. Doğru söylüyor derim. Yok efendim feveran mı edeceğim? Çünkü önemli olan olaylar değil. Önemli olan olaylara verilen tepkidir.
Tabii.
Ben kendimden rahatım, ben kendimi biliyorum. Ona da söyleyeyim, o da biliyor kendini çocuk. O kadar.
Siz üzerinize gelen görevleri fazlasıyla yapmışsınız.
Olsun. Allah'a çok şükür. O yüzden çok rahatım.
Tabii.
Huzurluyum.
Evet. En azından evet onu reddetmemişsiniz, sokağa atmamışsınız.
Tabii canım, ne olacak? Ne olacak yani? İşte dediğim gibi yani boş bir dünyada yaşıyoruz. Boş. Bu dünya bu aleme aittir. Kimse götüremez.
Bu da size bir iç huzuru veriyor Ferdi Bey.
Tabii canım.
Doğru. Evet, şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken diyorum ki o kadını mı çağırsak acaba?
Necla Nazır'ı ha?
O kadın.
O kadar.
O kadın. Size aşkı öğreten kadın.
Evet.
Kaç yıl oldu? 24 yıl mı?
Evet.
24 yıl.
25.
25 sene. Şöyle bir oh çekiyor musunuz? Bir nefes alıyor musunuz?
Allah Allah. Her zaman çekiyorum. Oh. Yani.
Değilsiniz değil mi?
Tabii.
O kadını çağıralım da bir anlatsın bakalım ne anlatacak.
Çağıralım.
Kapı açılsın ve Necla Nazır içeri girsin. Hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
<laughs> İkimiz bir arada.
Merhaba.
Hemen şöyle yanına alıyorum Ferdi Bey'in. Ay nereden başlasam?
Nasıl anlatsam bu aşk hikayesini diyorsun.
Nasıl anlatsam? Bu aşk hikayesini nasıl anlatsam diyorum.
<laughs>
Evet Ferdi Bey. Necla Nazır'la olan aşkınızı biliyoruz artık. Çeşme filminde başladı. Siz bir Vosvos arabayla İstanbul'a geldiniz. <laughs> Ve hayatınız ondan sonra Necla Nazır, Ferdi Tayfur endeksi başladı. Necla Hanım, ilk dönemlerde nasıl hatırlıyorsunuz bu aşkı?
Biz ilk dönemlerde zaten bir Kara Sevda filmi çekmiştik. <laughs> Filmle birlikte hatırlıyorum.
Ne etkiledi sizi Ferdi Tayfur'da? O hani siyah bakan gözleri mi yoksa suskun ve mahcup hali mi?
Dürüstlüğü tabii ki. Yani ben Ferdi Bey'e baktığımda bir aynaya bakıyormuş gibi hissettim kendimi. Kendimi gördüm onda. Öyle.
Ve size bir itirafta bulunmuş bir gün.
Öyle mi?
Evet, aşkını itiraf etmiş.